Samsunlu çocuklar çevre konusunda bilinçlendiriliyor. İlk Adım Belediyesi'nin geliştirdiği projeyle çocukların çevreye karşı duyarlılığının artırılması hedefleniyor.
Atık Abi ile eğlenceli deney projesinde ilk durak Kazım Orbay İlkokulu oldu.
Çocuklar, sizlere sesleniyorum. Biraz evvel baktınız değil mi? Ne var? Şişeler, cam şişeler, kağıtları ayrıştırıyoruz. Öyle mi? Bunlar tekrar milli servet olarak geri dönüyorlar. Geri, dön, geri döndükleri zaman biz kazanıyoruz, devletimiz kazanıyor. Öyleyse bu öğrendiklerinizi annelerinizle, babalarınızla, abilerinizle, ablalarınızla, kardeşlerinizle paylaşıyorsunuz.
Bu projemizin içinde eğlenceli deneylerimiz var. Çocuklarla eğlenceli deneylerimizi yaparken, çocuklara eğlenceli deneylerimizi gösterirken aynı zamanda ambalaj atıklarını ve geri dönüşüm bilincini de vermek istiyoruz.
Göbeğinde bir şekil var. Bunu tanıyor musunuz?
Çocuklar çevre konusunda oldukça duyarlı.
Burada böyle geri dönüşüme atılmayı öğrendim. Mesela yerlere atarsak kirlilik olur. Sadece kağıtları ayırıyoruz. Katlıyoruz, çöpçüler geliyor, onlara veriyoruz.
Atık şişelerden değerlendirdiğimiz iki pet şişeden.